Nilgün Sarar burada. Nilgün Hanım, mesela böyle bir enerjiyle şu anda bu stüdyoyu kilitleyip her şeyi camı çerçeveyi yerle bir edebilecek gücünüz var mı? İnsanüstü bir gücünüz var mı?
Hayır, benim hiç insanüstü bir gücüm yok. Tanıtımda da öyle. Yani ben de sizler gibi çok normal, <laughs> hiç insanüstü güçleri olmayan bir insanım.
Peki ne gibi güçleriniz var ki bizden farklı kılıyor Tanrı sizi?
Benim onu güç olarak söylemek çok yanlış olur. Yani benim bir farkındalığım var. Yani 25 sene önce böyle bir şey.
Nedir o farklı?
Yani hayatta daha fazla şey olduğuna inandım. <clears throat> Pardon. Yani hayatım sadece işte sabah kalk, eskiden okula git, eve gel, yemek ye, arkadaşlarınla oyna, sonra büyü, lise çağı, üniversite, evlen, iş, çalış. Bunun olmadığını çok erken yaşlarda sezdim ve bunun arkasında daha fazla şeyler olması lazım dedim ve çok merak ettim.
Vallahi,
Bazen öyle olaylar oluyordu ki mucize diyor herkes, hiç tahmin edemeyeceğin şeyler.
ben size bir İstanbul için mucizeyi söyleyeyim mi? Sabah kalkarsınız. <laughs> Köprüyü geçmek zorundasınızdır ve genellikle köprü felakettir. Mucize olan zamanda işe yetişmektir bir.
Evet.
İkinci bir mucize, bunu şaka söylemiyorum. İkinci bir mucize,
Biliyorum, Yaşar Nuri Öztürk'e söylemiştiniz geçen gün.
evet, ama okudum üfledim geldim dedi. İkinci mucize bence asgari ücretle ay sonunu getirmek falan.
Evet.
Hakikaten biz mucizeleri yaşıyoruz ama siz daha ötesini söylüyorsunuz.
Evet, çünkü ben şimdi bu sizin bana anlattıklarınızı hayat şartları olarak ayırıyorum. Bir yaşam var, bir de hayat şartları var. Şimdi çalışmak, trafiğe gitmek, dediğiniz gibi trafikte bir yere yetişmek, hiç beklemediğiniz anda işte ummadık haberlerin gelmesi, işte ay sonunu nasıl yapacağım, kiramı nasıl ödeyeceğim, bu strese nasıl başa çıkacağım, sabahtan akşama kadar iş yerinde çalışan.
Bir formülünüz var mı bununla ilgili?
Formül şu, başka yaşamın farkında olmak. Yani dünyaya geldiniz, bir yaşam hakkınız var. Yaşam, canlı olduğunuzu fark etmek.
Ama insan yaşayamıyor ki bu koşulda.
Nasıl nefes alıp vermiyor musunuz?
İşte o kadar, o düzeye iniyor.
Sessiz kalmıyor musunuz? Mesela bir an yalnız kalabiliyorsunuz, bir dakika. O anda bütün bunların hepsini bıraksanız, yani hiçbir şey düşünmesiniz. Farz edelim sizin işiniz yok, trafik derdiniz yok, hiçbir şeyiniz yok. Tek başınızasınız ve bir saniye anda kalıp bunu düşünmenizi istiyorum. Nefes alıp veriyorsunuz ya, işte o farkındalık. Şimdi bu farkındalığı çokça tekrar ettikçe hayat şartları...
Bu farkındalık lafının da içi boşaldı gibi geliyor bana. Sizi tenzih ederek söylüyorum.
Tenzih.
Yani şu kişisel gelişimciler falan çıkıyor.
Haklısınız.
Farkındalık, farklı. Sen neyin farkındasın birader de bana anlatıyorsun diyesim geliyor.
Haklısınız.
Atıyor tutuyor.
Haklısınız. Olur.
28 tane sağlıklı aşk ilişkisi için 28 formül. Bana anlatsana, karınla çok mu iyi geçiniyorsun, çoluğun çocuğun.
Çok doğru.
Palavradan bir böyle bir takım tipler var. Bir de kitapları çıkıyor. Utanmadan bir de bunları satıyorlar. Bastırıyorlar, kağıda yazık.
Haklısınız. Yani size hak vermiyor diye hak veriyorum.
Bunda hak verdiniz değil mi? Ha, tamam.
Yani seyredenler de şimdi böyle düşünüyordur. Onlara da hak veriyorum.
İlk başta başladığım zaman ben de sizin gibi düşünüyordum.
Siz sabah programlarını seyrediyor musunuz mesela böyle cumartesi pazar günleri bir takım böyle adamlar oturuyor. Karınıza şöyle davranın, şöyle bilmem ne yapın.
Hayır,
Ne biliyorsun birader? Hangi psikiyatrik donanımın var, hangi psikolojik, hangi sosyal bilim, hangi felsefe atıyor kafadan.
aynı fikirdeyim.
Aşk uzmanı, aşk gurusu bilmem ne falan.
Aynı fikirdeyim.
Ben bir gaza geldim.
Yok, aynı fikirdeyim. Yani şimdi ben bu işleri yapıyorsam eğer, bu uzun süredir bunu yapıyorsam ne yapıyorum ben? Mesela bir gün haftada, ayda duruma göre otobüse biniyorum. İnsanların içine katılıyorum. Yani şöyle bir şey var. Ben size çok iyi davranıyorum ama sizle yemeğe gittiğimiz zaman bana hizmet eden garsona da iyi davranıyor muyum acaba? Yani evet davranıyorum.
Davranıyor musunuz?
Önemli olan bu. Yani benim farkındalığım bu. Ben üst düzey.
Yani siz etik sorunlarla mı ilgileniyorsunuz aslında? Çünkü bence her insana hak ettiği gibi davranmak bir ahlaki sorumluluktur.
Evet.
Ötekine burada söyleyemeyeceğim, ceza yiyeceğimiz için başka bir şey denir.
<laughs> Ya etik şeylerle şu, ben evrensel enerjiyle ilgileniyorum. Yani evrenin etrafında sonsuz bir enerji var. Evrensel enerji diyoruz. Bir alan var. Benim yaptığım şey bu insanı, yani o kadar saygım var ki insana. Yani insanın yapabileceği şeyler limitsiz bir şey.
Siz uluslararası olarak da bir kariyeriniz, eğitiminiz var.
Çok saygım var. Evet. Evet, çok uzun süre ben yurt dışındaydım hep.
Biliyorum.
Almanya'da oturuyorum. Orada seminerler yaptım. Seminerler yaptım. Dersler aldım. Kurslara katıldım. Çok
Şifa veriyor musunuz siz?
ben vermiyorum. Bu çok önemli bir şey. Şifacı ben değilim. Ben bir nasıl söyleyeyim onu? Bir aracıyım ben.
Kimle kim arasında? Tanrı'yla kul arasında mı?
Hayır, enerjiyle, evrensel enerjiyle sizin aranızda bir katalizör değilim, bir aracıyım. Yani sizi ben bir şekilde evrendeki alana götürüyorum.
Sizin
Orada yapılan şifa benim tarafımdan gelmiyor.
bir parantez, siz şeylerinize, toplantılarınıza kimler katılabilir bölümünde diyorsunuz ki mesela hekimler gelsin.
Evet. Evet. Çok geldi. Ben hekimlere konuşma da yaptım.
Ne diyor hekimler size?
Herkes şüpheci.
Deli mi diyorlar, daha iyi mi diyorlar?
Önce deli diyorlar. Oturuyorlar 20 kişi, anlat bakalım diyorlar. Hani hekimlerin o beyaz gömlekli halleriyle biliyorsunuz böyle birazcık kibirli olurlar hekimler.
Kibirli mi oluyorlar?
Belki benim babam da doktordu. Eşim de, eski eşim de doktordu. Yani bir doktor ailesinden geliyorum, onu da söyleyeyim.
Ama pozitif bilim diye bir şey var tabii, kuşkuyla bakacak.
Baksınlar. Ben onlara şeyim, anlatıyorum, olur mu öyle saçma şey diye başlıyorlar. Fakat sonra peki diyorum, hissetmek istiyor musunuz? Bunun ne olduğunu o zaman çağırıyorum. Buyurun oturun şuraya 2 dakika diyorum. Verin elinizi diyorum. Burada bir şey oluyor diyorum.
Şimdi ben size elinizi versem bana yapabilir misiniz bunu?
Yani verin elinizi, hissedip hissetmeyeceğinizi <laughs> eder.
Kötü bir şey. Program devam eder değil mi? Başıma bir iş gelmez.
Ama burasının hatırası çok fazla biliyorsunuz. Ben buraya...
Ha bir kere şeyi yıkmışsınız burada.
Evet, Pınar Hanım'ın, kulak Pınar Esen Hanım'ın.
Pınar Esen'in programı. Siz mi yaptınız onu?
Ben yapmadım, oldu. Pınar Hanım'la da ilgili olabilir. Stüdyoyla da ilgili olabilir.
Pınar bizim çok sevgili arkadaşımız. Onda da bir enerji var.
Evet, kulakları çınlasın.
Müspet enerji. Hadi deniyorum.
Evet, kendisi de çok şeyler yaşadı Pınar Hanım. Yani seans sırasında. Burada böyle ayaküstü yaptık bir şey.
Şimdi böyle yapınca biz bir şeyler yıkılacak mı? Ben korkarım.
Hayır, yıkılma.
<laughs> Işıklar falan sönebilir. Şimdi ben şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Elimle sadece şuraya getiriyorum ve ben bir şeyler hissetmeye başlıyorum. Bilmiyorum, siz hissedersiniz, hissetmezsiniz. Belki biraz şüpheci yaklaştığınız için hiçbir şey olmuyor diyebilirsiniz. Mesela hafif bir titreme oldu. Biraz daha titriyor. Siz yapıyor olabilirsiniz ama değil işte mesela. Ben bunu da bu şekilde bakınız, hatta buradaki eliniz de oynuyor. Şimdi size gözünüzü kapayın dersem kapar mısınız 2 dakika? Yoksa korkar mısınız? <laughs>
Şimdi ben buradan nereye gideceğim?
Hiçbir yere. Avucunuz içinde bir şey hissediyor musunuz, hissetmiyor musunuz? Hiçbir şey yok mu?
Anlamaya çalışıyorum. Kameramanlar tırsıyor şu anda.
Yani bir şey oluyor değil mi?
Vallahi kendimi bir hoş hissettim.
Mesela kalbinizde herhangi bir farklılık hissediyor musunuz? Bir heyecan, bir şey mesela.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi demin konuşuyorduk ya, ben bir tek gördüğüm şeye inanırım diyorsunuz. Şu anda ışıklar burada sönse, bizi seyredenler kapkaranlık, hiçbir şey görmeyecekler. Peki burada biz konuşuyoruz, inanmayacaklar mı ona? Anlatabiliyor muyum? Yani ışığı açtığınızda bazı şeyler var, ışığı kapayınca gör.
Ya ben fena halde modernist ve pozitivist yetiştim.
Tamam, çok güzel.
Ve ben hani iyi bir klasik Marksist teze dayandığım için bir materyalist için bu zor. Ben kötü bir örneğim.
Zor.
Ama bizim mesela Merve'yi 30 saniyede ikna edebilirsiniz. O meyilli bunlara. Ben söyleyeyim.
Amaç ikna etmek değil ki Enver Bey.
Ay hayır.
Öyle bir şey var.
Hissedebilir. Bende bir şeylik olabilir. Soğukluk olabilir.
Öyle bir şey var tabii. Çok isterdim size böyle bir hani ofise gelip size bir normal bir uygulama yapmak.
Hayır ben
Hani böyle rahat bir şekilde relax, bedeninizle çalışmak istiyorsunuz.
size karşı daha ön yargılıydım ama
Olabilirsiniz. Çok açığım.
dım çünkü daha okuyunca falan bu işi ciddi derinlemesine yaptığınızı gördüm ve şu anda duygum o değil, onu söyleyeyim.
Evet.
Ön yargılı değil.
<laughs> Peki.
Bunu samimi söylüyorum. Normalde söylemem.
Evet.
Ama bir taraftan da böyle elimde de bir sıcaklık oldu. Ha.
Evet. <laughs>
<laughs> Psikolojik olarak böyle bir buharlaş. Bizim Jimmy Jib'i kullanan kameraman arkadaşımız 19. yüzyıldan beri bu işi yapıyor desem yeri. Ben daha 15 yaşında bu piyasaya girdiğimde o vardı.
Hı hı.
Ben geldim 42 yaşıma hala var.
Evet.
Ve yukarıya şey gönderdi. Bizde de bu enerji yönetmene gidiyor. İsmail o enerjiyi hissetti ve o anda dedi ki korkuyor. O yüzden kestik.
Evet. <laughs> Öyle mi?
Tabii çıkış dışında siz ona her şey yapabilirsiniz o konuda.
Aa. Yani ben o kadar iyi anlıyorum ki seyredenleri de bu konuda şüphe duyanları hepsini çok iyi anlıyorum. Çok anlayışlıyım.
Peki şifa derken mesela bir kanser vakasıyla karşı karşıya kalan bir insan için de sizin katkınız olabilir mi?
Evet. Olabilir. Ama şöyle bir şey, ne oluyor biliyor musunuz? Son dakikada kapıyı çalıyorlar. Yani aslında çok isterdim ki kanser olana olmadan önce o insan yani önce bir bedenini ben kimim desin. Bedenindeki o enerjiyi fark etsin. Yani hepimizin bir olduğunu, bu dünyayı, bunu kavrasın çok isterim.
Bu felsefi bir mesele ama yani tasavvuf gibi bir şey bu.
Felsefi olabilir tabii, çok yakın ama böyle bir şey de var gerçek.
Ben şunu sormak istiyorum size.
Benim için gerçek.
Hekimler ne diyor?
Valla aslında hekimler de son zamanlarda bu işe iyi, pozitif bakmaya başladılar. Yeter ki bu şifacı dediğimiz arkadaşlar veya terapist dediğimiz arkadaşlar oradan çıkıp ilaç almana gerek yok, onu da yapmana gerek yok. Gel ben hallederim, 3 seansta ben bunu yaparım. Senin çakran açık, senin çakran... Böyle yaptıkları için hekimler sinirleniyor. Biz tedavi yapmıyoruz. Bizim yaptığımız teşhis koymak da değil.
Ne yapıyorsunuz?
Bir iyileşme oluyor. Yani bir insanı bir rahatlatma. Şimdi diyor ki mesela bana seansa gelen bir arkadaş diyor ki bir doktora gittim, senin hiçbir şeyin yok. Bütün testlerimi yaptırdım. Kan testimi yaptırdım, röntgen, MR hepsini yaptırdım. Hiçbir şeyin yok diyor ama ben yutkunma sorunu çekiyorum diyor. Mesela ben bir seans yapıyorum.
Yutkunma.
Yutkunma sorunu çekiyorum diyor. Ben bir seans yapıyorum. Şimdi seansta yutkunması tamamıyla geçebilir. Seansta yutkunmasına neden olan şey geçebilir. Bunu ne ben bilirim, ne orada yatan kişi bilir. İşte bunu evren biliyor. Yani evrenin enerjisi bunu biliyor.
Ya evreni anladım da ben şunu anlamadım.
Evet.
Siz mesela hastalandınız.
Ben. Evet.
Siz de sonuçta bizim gibi hayır, alıyorsunuzdur herhalde.
Evet. Ne yapıyorum? İlaç alıp almıyorum. Onu soracaksınız. Ha,
Delirmiş olmanız lazım almamak için.
evet.
Ama yani evrene ya beni iyileştir demiyorsunuz herhalde.
Hayır. Hayır.
Doktora gidiyorsunuz.
Hayır. Doktora gidiyorum tabii ama bir de bir farkındalık geliyor. Ben bunu niye aldım bu hastalığı? Ne oldu acaba? Belki mesela 2 gün sonra belki biletimi alıp Almanya'ya gitmem gerekiyordu ama gidemiyorum. Ben bunun farkındayım. Yani diyorum ki evet, demek ki Almanya'ya gitmemem gerekiyormuş.
Ama ben başka bir şey sordum. Diyorum ki siz hastasınız.
Hastayım.
Bu hastalık ciddi bir hastalık. Nereye gidiyorsunuz?
Doktora gidiyorum.
Doktora gidiyorsunuz.
Tabii ki.
Peki doktora ben evrenin enerjisiyle aramda bir hukuk var ama bunu çözemedik, siz bir destek verin demiyorsunuz herhalde.
Demiyorum. Tabii ki demiyorum.
Dolayısıyla pozitif bilime inanıyorsunuz.
Evet, tabii ki demiyorum ama ben kendime yardımcı oluyorum. Yani ben vücudumu kabulleniyorum bir kere her şeyden önce.
Ama biz de kabulleniyoruz iyi kötü.
Kabullenmiyoruz. Ay dişim ağrıyor diyorsunuz mesela. Dişim ağrıyor.
Ne diye ama dişim?
Sanki o diş bizim dişimiz değil.
Pardon da dişimiz ağrırken ne diyelim dişimiz ağrır?
Ama bunu böyle söylediğiniz zaman itiyorsunuz. Sanki o diş sizin vücudu. Hepimizin dişi. Yani bütün vücudumuzun dişi.
Vallahi diş ağrısı olduğu zaman dişi itmeyi herkes ister. Dişten kurtulmak ister.
Evet işte. İtiyorsunuz yani kabullenmiyorsunuz.
Ama çürümüş, ne yapabiliriz buna yani?
Tabii ki çekilecek.
Evet.
Tamam.
Yani evren buna bir şey yapamaz.
Ama ben seni sevmiyorum diş git diyorsunuz. Veya ne bileyim ayağı.
Yo, ben şöyle diyorum, ben evrenin sesinden şunu diyorum. Allah'ın cezası, şeker yedin, dişini fırçalamadın, hayatın boyunca macun kullanmadın, adam olsaydın dişin sağlıklı olurdu diye duyuyorum ben.
Olurdu. Evet, bu da bir farkındalık işte. Bunu söyleyebiliyorsanız zaten farkında bir insansınızdır.
Fena değil durum o zaman.
Yani aa birden benim dişim çürüdü demiyorsunuz işte. Ah yani onu demek istiyorum, kansere tekrar geri dönersek.
Dönelim.
Seanslar çok çok faydası oluyor.
Bu seansların ameliyat sonrası iyileşmede çok büyük faydası oluyor mesela.
Acaba bir psikolojik destek olmasın bu? İnsanların hep bir şeye inanmaya ihtiyacı vardır. Siz acaba orada insanların iyi hissetmesi için katkı yapıyor olmayın?
Olabilir. Sonuç önemli. Yani
Ben bunu isteyen, şimdi mesela biz sizinle arkadaş olsak ve benim bir sıkıntım olduğunda dertleşiyor olsak bana iyi gelebilirsiniz.
evet. Tabii ne güzel.
Ne güzel.
<laughs>
Ama bu iyi gelmenin nedeni paylaşmanın bir güzelliği değil midir aslında?
Olabilir. Yani illa bu nedeni bulmak zorunda değiliz.
Birbirimizin farkında ol.
Mühim olan, ben onu söylüyorum.
Ama ben lanet olası pozitivist bakıyorum hayata. Neden ararım ben?
Çok güzel.
Neden sonuç?
Neden? Bir sürü olabilir.
Kafa öyle çalışıyor.
Bu benden aldığınız bir sıcaklık olabilir. Benim sizle olan bir şeyim, yakınlığım olabilir.
Kabul.
Göz göze baktığımız zaman bakışlarımızı olabilir tabii ki.
Herhangi bir dost olmaz mı bu? Hah. Yani
Yani bakış kaçırmaz. Ben size yalan söylemiyorum. Gözünüzün içine bakarak konuşuyorum.
hayır, siz güven veren bir insansınız. Buna bir itirazım yok.
Tabii. Yani siz de bana güven veriyorsunuz.
Sağ ol.
Gidiyoruz, bir şey içiyoruz, konuşuyoruz.
Ama
Aa diyorsunuz, işte ben de konga çalıyorum. Ben de çalıyorum diyorsunuz. İnsan o anda insan kendi kendini iyileştiriyor.
şimdi Haluk Levent'le biraz sonra müzik yaparken belki ona bateri çalarız. Haluk geldi mi? Haluk tamam diyor. Rock yapacak.
Eşlik ederiz şeylerle.
Şimdi ben şunu söyleyeceğim açıkçası. Ben bu tür işlere mesafeliyim. Ama sizin durduğunuz noktada bir fark var. Siz daha çok felsefi bir ölçü koymaya da çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Okuyorum tabii. Okuduklarımla paylaşıyorum.
Tamam, gelelim zurnanın zırt dediği yere, kritik soruya.
Buyurun.
Sizin seminerlere gelenler para veriyor değil mi?
Evet.
Karşılığında, neyin karşılığında para veriyorlar?
Şimdi ben buradan şu mesajı vereceğim. Benim mesela şimdi önümüzdeki ayda Mart ayında seminerim var. Seminerime gelmek isteyenlere şunu söylemek istiyorum. Gelmeden önce bir düşünün. Siz bu seminere niye katılıyorsunuz? Ben size diyorum ki seminere gelin katılın bir cumartesi pazar intensif bir şekilde yoğun tempoda.
Bunu anladım ama bu ticari bir etkinlik değil mi?
Evet.
Siz hayrına yapmıyorsunuz bunu yani.
Hayrıma yapmıyorum çünkü otel hayrına bana para almadan yeri vermiyor ama masalar bedava değil, benzin <laughs> bedava değil.
Peki biz bunları bedava versek, siz de insanlar gelse bunu hayrına yapar mıydınız?
Yaparım.
Ha iyi.
Evet.
Bu önemli.
CNN Türk mesela bana bu salonu açsa, herkesi götürse, yapsa, etse, her şeyi ayarlasa ben böyle bir şey yaparım.
Bu güzel. Peki. Süremiz doldu. Sizden şunu anladık. Bir, insan farkında olacak. İki, bu farkındalığıyla birlikte bedenini sevecek. Üç, evrende henüz bilmediğimiz giz dolu bir yapı var. Onu sezmeye çalışacağız.
4, anda kalmaya çalışacak.
An.
Gelecek değil, geçmiş değil, an.
Anladım.
Evet.
Benim de Bir An Bin Parça diye bir romanım var. Bak anı yakalamışım.
Aldım o romanı ben.
O aldınız. O yüzden değil mi?
<laughs>
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, ben dediğim gibi gerçek bir pozitif bilim tutkunuyum. Ama hanımefendiyi güvenilir bulduğumu söylemeliyim. Çünkü içten baktı. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sevindim.
Sevgili seyirciler, reklamın ardından ne yapacağımıza inanamayacaksınız. Stüdyoda Haluk Levent olacak.
Ona neler yapacağım inanamayacaksınız. Cem Karaca söyleteceğim, Ahmet Kaya söyleteceğim. O Twitter'da 12'den sonra 3-5 şarkı söyleyeceğiz diye yazmış. Hiç inanmayın, çok şarkı söyleyeceğiz. Çünkü sabahtan beri Haluk Levent hayranları gerçekten sabırsızlıkla bu anı bekliyor. Gidiyoruz ve dönüyoruz.